11.6 amca tansiyonu. Gayet iyi.
Var mı şeker tansiyonu ölçülmeyen?
Hacamat yaptırabilirsen hacamat yaptır. Hacamatla ilgili.
İlaç kullanıyor musun?
O zaman bir tane tabure koyacaksın oraya. Daha düşük bir tabure.
Tansiyon şekere bakalım.
Senin adını yazalım mı? Tamam, hadi kimliğini. 10 defa bu benim söylediğim hareketleri yapmanı isteyeceğim. Tamam mı? Sırt üstü yaptın. Ne bekleyip uzatacağız. 10 defa bunu yapmanı isteyeceğim. Sonra ayağının altından çarşaf geçireceğiz. Hafifçe geldi. Geldi. Belinde ağrı oluyor mu? Tamam, bekle. Bırak. Bunu sadece öne eğilmeden böyle. Nereden de nasıl yapabilirsin? Ellerinle şu şekilde bu tarafa doğru dön. Bir de bu tarafa doğru.
5 kiloluk bir poşeti al, bacağın üstüne böyle koy. Tamam. Bu koydukça bu bacak aşağı doğru inecek.
Düzgün bükemiyorum.
Bir bak bakalım parmağıma bak. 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 Bu tarafa doğru olunca başın dönüyor mu? Manipüle oluyor.
Geçen hafta Çamalan'daydık, bu hafta Beylice'deyiz. Öncelikle Tarsus'un kırsal mahallelerine ulaşmaya çalıştık. Sağlığa ulaşmakta zorluk çeken mahalleleri tercih ediyoruz taramayı yaparken. Mahallemizde isteyen vatandaşlarımıza tansiyon şeker ölçümlerini yaptık. Tansiyonu ve şeker hastalığı olan bazı kişilerin ilaçlarının yetersiz olduğunu tespit ettik. Bazı kişilerde de hiçbir şekilde tanı yokken, hani tansiyon hastalığı ya da şeker hastalığı tanısı almamışken tanılarını koyduk. Diyetisyen arkadaşımız özellikle bu Beylice Mahallesi'nde çok yüksek oranda tanı konulan tansiyon ve şeker hastalıklarına yönelik nasıl beslenmeleri gerektiğiyle ilgili bilgi verdi. Hemşire arkadaşlarımız da işte tansiyon ve şeker ölçümlerini yaptı. Genel muayene olmak isteyen kişileri de ben muayene ettim. Reçetelerini de yazdık ve kişilerin tedaviye kolay bir şekilde erişmelerini sağladık. Gelirken de yanımızda kendilerine sağlıkla yaşayabilmeleri için hijyen paketlerini hediye ettik.
Bu sağlık aracından gördüğünüz gibi vatandaşların çok memnun olduğunu, Vahap Seçer'den çok memnun olduğunu siz gözlerinizle şahit oldunuz. Yaşlı bir nüfusa sahip olduğumuz için yaşlıların yani ne bileyim hepsinin gidip sağlık taramasından geçemediği için buraya ayaklarına kadar getirdiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Yani vatandaşın memnuniyeti yüzlerinden okunuyor zaten. Bunun için Vahap Başkan'a, size, ekibinize, belediyeye, herkese teşekkür ediyorum.
Çok güzel, çok sevindim. Hemen koştum geldim. Allah razı olsun böyle bir imkan verdiğiniz için. Kilom var işte, dikkat edemiyoruz biraz. Allah razı olsun, tansiyonum, şekerim ölçüldü. Şimdi de şey yapacağız. Allah razı olsun böyle bir imkan verdikleri için.